Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun başlangıcı. Hepiniz kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Bize abone olup destek olmayı unutmayın. Aboneliklerinizi, beğenmelerinizi bekliyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Kızım da şöyle pasta yapmış kendine. Toplar yapmış. Şarj mı almıyor? Çikolatalı toplar yapmış kendine. Pasta da yapmış. Bir de bize kahve yapmış eşimle beraber. Evimizin son hali şöyle. Kızımın ellerine sağlık. Sarı papatyamın. Sarı değil de adını babası papatya koydu. Küçüklükten beri papatyamız.
Neyi getirecektin?
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Dışarıda da yağmur yağdı yağdı. Dindi şu anda. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle evimi topladım. Şöyle çaydanlığımın içini falan parıldattım. Böyle ayna gibi yaptım. Şöyle atayım. Şu bezim de şurada havalansın, kurusun. Çocuğumun şu. Şu da tatlı kızım yaptıydı. Onun da üstü kapanacak. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyordu. Daha yağıyorsa onu göstereyim size. Yok arkadaşlar, yağmur dinmiş ama çok güzel bir hava olmuş. Böyle. <coughs> Mutfağımı topladıktan sonra da kilerimi onardım arkadaşlar. Makineye bir çamaşır attım. Bebeğim uyandı, onu geri uyuttum. Şöyle kilerimi düzenledim. Böyle. Böyle düzenledim kilerimi arkadaşlar. Böyle. Makineye bir çamaşır attım. Şurada yufkamız. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Sabah görüşürüz. İyi geceler hepinize. Bu arada da saat tam 2 arkadaşlar. Artık biraz da ben dinleneyim. Kahvaltıya çocuklara tost yaptık. Kumsala da yumurta pişirdik. Biz de şöyle ekmek gevrediyor. Bu bek tatlı olur, bek severik. Siz biliyorsunuz mu böyle şeyleri?
Pıtır pıtır.
Hadi yumurtalarını ye kızım. Hadi yumurtalarını ye. Sıcaktır, üfle. Üfle üfle üfle.
Biz kahvaltımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz bugün annemin mutfağındayız. Şöyle çay demledik. Sümeyye bize çay demlemiş. Ben dişten geldim. Dişimin dolgusunu da yaptırdım. İnşallah sızlamaz. Dişim bitti arkadaşlar. Annem de gidiyor Ankara'ya. Son gelişlerimiz. Murat arıyor. Arkadaşlar bizim üstte bir abla vardı. O taşınıyordu. Şu tencereleri bana verdiydi. Benim çelik tencerem yoktu. Ben de bunların içinlerini parlattırdım. Şunu da kapak taktırdım. Aşkım bir dakika annem. Tencereleri yaptırdım. Şöyle. Pek güzel tencere oldu vallahi. Bunlar tertemiz parlattırdım. Bunlar eve gidince tertemiz yıkar, cifler kaldırırım. Şu da çaydanlığımdı. Bunu da yaptırdım. Şurada da eşim yumurta almış. Köylü yumurtası. Bu da yumurta. Anne nereye gidiyorum? Ben giderim, gel. Şu da açamadım ki. Şu da yumurta. Video çekiyorum Poyraz. Yumurta bu da. Şu da benim kız. Arıtmayla oynuyor başangı. Kolunu ısladın. Ben de şöyle salata yapacağım arkadaşlar şurada. Salatamızı yapayım. Bugün sabah da kalktık arkadaşlar. Bir kahvaltı hazırladık. Kapı çalıyor. Bir kahvaltı hazırladık. Kahvaltımızı yaptık. Hemen şöyle evleri bir yüzünden topladım. Ondan sonra ben hastaneye gittim. Giderken de video çekemedim. Ondan sonra vallahi bir şey yapmadım. Hastaneye gittim. 1 saat 45 dakika dolgum sürdü arkadaşlar. Dolguyu da yaptırdım. Dişle alakalı bir işlemim kalmadı. Öyle yani. Şimdi de annem gildeyiz. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Annem göndermedi. Vallahi bizler böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nerelere gittiniz? Ne yaptınız? Siz de yorumda yazın. Bazı takipçilerim yazıyor. Onlarla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ben kendimi tanıtıyorum. Onlar kendilerini tanıtıyorlar bana.
Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıda sulu kar yağıyor herhalde. Benim mutfağımın perdesi de kötüydü arkadaşlar. Annem birazını annem verdi, birazını ben verdim. Mutfağıma şöyle siyrek fileli bir perde aldım. Diktirmeye gücüm yetmedi şu an. Bende var mı Sümeyye? Ondan sonra biraz tuvalete çalıyor. Benim kız da kaynanamda hiç durmamış bugün. Öyle beni aramış. Ablası okuldan gelince biraz durmuş. O gelene kadar durmamış. Az mı oldu kız bu da?
Biraz daha vereyim mi?
Doğrayayım biraz daha. Bilmiyorum ki. 2-3 yaprak daha ver istersen. Turşu kaldı mı Sümeyye, annem kurutmuş ya. Var mı?
Domates sos yok da bura var. O da güzel.
Turşu koyalım.
Pek tuzlu olmasın arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ. Götürmemiş ada suluğunu.
Olmuş şöyle.
Evet. Dişim de sızlayacak. Uyuşukluğu gidiyor, ağrı başlıyor. Herkes şey yapıyor. Su istiyorum Şeref.
Versene annem suyu.
Yemekleri sattım.
Ferdinand diyordun ya.
He. Dün akşam Fevzi'nin halaları geldi arkadaşlar bize.
Dönüşte mi? Dönüş alan mı?
Dönüş alan, Burcu alan, Meryem.
Dur anne.
Yarım saat 45 dakika oturdular. Benim de 7-8 tane benim vardım. Yemenimin de 5 tanesini dönüş alam aldı. 2 tanesini de Burcu alam aldı. Yemenimin de sattım. Onlardan kurtuldum arkadaşlar. Şu da şöyle salatamız. Pek güzel oldu.
Bunlar bizim malzemeler. Ağzını bağlayayım. Salatamız, turşumuz, çay bardaklarımız. Bir de dışarıyı göstereyim. Hazırlıklar başladı. Torbalar falan yıkandı. Dışarımızda böyle yağmur falan yağmıyor şu an, dinmiş. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Soframızda da şey yaparız, görüşürüz. Annem oturuyor, kaynanam da oturuyor. Poyraz da bebeleriyle oynuyor.
Hoppa gittim kalk.
Bak ablacığım.
Müşerref ablam burada. Haydi kızlar, sohbete devam.
Ne konuşalım? Sen konuş, hastaneden geldim bu.
Ben anlattım. Sabah kalktım dedim, evlerimizi bir hemen topladık dedim, yüzünden dedim. Dur. Bir kahvaltı yaptık alelacele dedim. Annem al aşkım.
Haydi.
Yapma diyor bak, duyuyor musun? Yapma.
Abisi yap.
Yapma diyor. Yapma oğlutma.
Poyraz oradan kalk sen Poyraz. Sen buraya gel.
Şuna bir şey söyle. Telefonu elime alınca herkes susuyor böyle arkadaşlar. Kapatınca da bir çene bir çene. İlkay da okula gitmeyeceğimiş Fevzi. Kimse gelmiyormuş. 3 kişi gelmiş.
3 kişiydik bugün sınıfta.
Baba yoklama alınıyor.
8D, 8E bir de biz birleştik.
Yoklama ne olacak?
Yoklamaya bize şey gelenlere yazdılar sadece oraya. Hiç girilmemiş bugün. Aynı şey.
Dershanede mi olmuyor?
Baba yoklama alıyor, buna inanma ya
Normal okulda. Son hafta hiç kimse gelmiyor.
Yok, dershaneden gitmeyeceğim diyor.
sen.
Gideceğim dershaneye.
Dershane yarın.
O 15 tatilde de kitap parası verecek 250 lira.
Hı.
O da şey olacakmış 15 soru çözümü.
Bir 4 gün gitmeyeceğimizsiniz. 15 tatilde yok.
Yazmışlar mı?
Öğretmen beni aradı ya, fen öğretmeni. Onda.
Şeye mi?
Dershaneye 4 gün gitmeyecekmiş bir. Ben öyle anladım vallahi, bilmiyorum.
Öyle arkadaşlar. Herkes evinin içinde. Biz de bugün çıktık. Annemgile geldik. Annem kumsalı durduramamış. O da beni aramış. <laughs> Ayperi? Gidiyor musun Ayperi sen? Nereye gidiyorsun? Ankara'ya mı gidiyorsun?
Öp beni be.
<laughs> Ayperi, Beni mi özlüyorsun, emmini mi özlüyorsun?
Sen gitmeyeceksin ki.
Ayperi.
Açma.
2 312.
Şş, bana bak bana. Kafan kaldır. Beni mi çok seviyor, halanı mı çok seviyor? Kimi çok seviyor?
<laughs> Özge diyor.
Beni sevmiyor mu?
Beni seviyormuş. Sen de seviyormuş da beni daha çok seviyor, değil mi?
Onu mu çok seviyorsun, beni mi çok seviyorsun?
Sen git kucağına. Koş, koş, koş.
Hangisini çok seviyorsun?
Koş, baban Ayper'i almış.
<laughs> Özge diyor.
Şimdi ben seni ısırmayayım mı? He? Kafan kaldır. Kafan kaldır şöyle.
Ayper'i de koş. Ayper'i de.
Al kumsal al. Al kumsal al kızım al.
Gel kızım gel. Sen de benim yanıma gel.
O da artmayla oynayayım diye ağlıyor.
Gitti baksana geri gitti. Yok o yana gitti.
Yatak odasına git.
Gitti aç.
Halana bay bay.
Aç şurada hiç orada bakalım.
Bay bay halası. Bay.
Buraya gel kız.
Beni mi seviyorsun, halanı mı diyor, Özge diyor. Ne, sen ne yaptın bugün halam Fatime teyzemin yanında?
Fatime teyzenin yanında mı? İşte gittim de dedim ya.
Seni nasıl düşürdüm ama?
Yeşil fasulye kurusu. Onu yaptık. Çir istemiş, çir pişirdik, onu götürdük, onu yedirdim. Onun başına biraz bekledim. Ondan sonra seninle de senin yanına gittim.
Evet.
Dişe.
Evet.
Oradan geldik, bir şey yapmadık kızım.
Emmim ayaklarını yıkıyor diyor.
Ha tamam.
İyi değil mi şöyle kendi?
He he iyi, zararı yok.
Hadi Ayperi oyna. Ayperi oyna hadi.
Çoraplarını giydir.
Oyna hadi.
Çoraplarını giydir.
Hadi oyna, seni çekiyorum, oyna.
Ne yapıyorum?
Hadi bir oynasana.
Sen çorap şeysi kuracağım. Mağazası açacağım.
Burada çamba attır oraya.
Giydir.
Bir de şöyle kalın çorabın bizim çekmecede var İlkay.
Doğru çorapları. Öyle çorap almışlar.
Naz da giyiyor yani.
Yok,
Babasına çorap giydiriyor arkadaşlar.
Giydir. Giydir hadi.
Ya kız yangıl işte, görüyorsunuz mu? Babasına çorap giydiriyor.
Hı, giydir la.
Giydiremedi.
Niye gidiyorsun baba ya?
Al işte erkek.
<laughs>
Allah seni.
Oyna Alper, oyna aşkım. Hı? Ney ne ne ney ne ne Alper'i. Hay ne ne hay ne ne Alper'i. Ben sana müzik yaparım.
Özge'yi seviyor, ne? He?
Alper beni seviyor değil mi?
Bir daha sana sakız yok.
Gel Alper gel.
Tamam mı? Mama da almıyorum.
Halam alırdı. Halam alırdı.
Geri gelecek.
Yenge tut.
Tamam mı? Beni de sevmiyorsan git yanıma.
Alper gel ablacığım.
Hayır.
Sen niye beni ısırdın? Kumsal geldi anne, ben yatıyorum ya. Yatıyordum ya. Ayağımın şu tarafını bir ısırdı.
O gün de baban uyurken ayağını gıdı gıdı yapıyordu ya.
Ama prenses kara kızım.
He.
Benim kara kızım. Ben kara
Tavşan gibi geliyor.
Kara kızım.
Gelsene bir. Alper gel de sallayayım. İn. Bin de. Bin de salla.
Ama
Bir tane yastık ver yenge. Anneanne. Anneanne.
Uyudu ben verdim.
Anne.
Ana diyor.
Anne. Anneanne. Anne.
Ya kuzu. Ne? Şunu mu istiyorsun? Ha, yastığı mı istiyorsun?
Çekil annem çekil.
Gel abla.
Gel sana sen koy oraya da o zaman karışma da yani.
Şuna bak baba.
Gel kızım.
Ye.
Niye yemedin?
Acı olmuş bir de.
Acı mı kızım? He?
Ablacığım.
Su getir. Çabuk. Ama şuna bak Barbie. Barbie.
Salatalar sen mi yaptın abla?
Evet.
Ha.
Al ablacığım. Ne? Sen tam bekle.
Sen de mi susadın?
Hadi işte ver.
İşte bir de şey verin. Alper'e verin. Hadi bir de o iç. Hadi kızım.
Al ablacığım.
Alper kameraya bak. Alper.
Otur, oraya gitme. Cız. Yok. Yok yok yok.
Tabağa koyacağım. Şuraya getir onu. Şunu versin.
Bugün ikramda sıkıntı yok.
Gel kızım, gel yanıma gel.
Özge hep döktürmüş.
Gel. Gel.
Anne, anne.
Kesene bereket senin de.
Afiyet olsun.
Televizyonu kız biraz.
Ablacığım dur bekle, ben yediririm sana, dur. Hayır kalk şimdi. Ye. Al götür ağzına. Al. O zaman kalk, o zaman kalk.
Bir tane tabak getireydin İlkay da.
Şu gazeteyi sereceğiz ya.
Şuna mı koyacağım ortaya?
Evet.
Tabak getir annem bir tane. Servis tabağı getir.
Hala dedi. Dedi.
Sesler geliyor az biraz. Dur annem şöyle geç.
Gel kızım sen gel.
Mama mı?
Canım geldi de oynayalım.
Şş, yavaş iç, kuş kuş kuş. Kuşa bak.
Akumsal. Akumsal al. Kırmızı olmuş bak. İyi olmuş.
Evet, bizim hacılar geliyor şimdi. Namazını kıldı.
Ne diyor?
Bizim hacılar geliyor diyor.
Acımıyor biz.
Çok mu sevdin kızım sen onu Kumsal? Kumsal? Kumsal.
Elini şöyle yapmış da.
Nazlı da kalsın.
Kalır kızım, daha orada dolu.
Özge.
Allah bana gezmeyeceğim mi?
Şu anda ben geç.
Olmadı mı kuzu? Onun suyu koyma.
Şöyle çaylarımızı içmeye geçtik arkadaşlar biz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bize abone olmayı, beğenip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar.